Evet arkadaşlar.
Video mu çekiyorsun?
Evet çekiyorum, sus artık.
Gerçekten mi?
Evet. Arkadaşlar Shade'le bu gerizekalı adamları öldürmeye çalışıyoruz. Tabii ki de. Seni gebertebilirim biliyorsun değil mi? Pat. Hayır ya Meg ya. Bir git Meg. Oraya mı atılır orangutan? Çat. Almam lazım onları. Ömer Ali benim almam lazım. Ben senden daha güçlüyüm ya. Pat. Dur şeyinden dikkat et.
Hayır.
Ya Ömer Ali ne yapıyorsun?
Ben ne yapıyorum Allah aşkına?
Ya. Senin bir ben vursam acaba? İnşallah Mortis ölür de bütün yükü ben alırım. Ya bana ver bana. İnşallah Mortis ölürsün. Çünkü ben taşımak istiyorum. Ben buradan vururum, sıkıntı yok. Tamam ölme Mortis. Mortis ölme ya. Orada gidip öleceksin. Al işte. Şimdi Ömer Ali bak. Baba Piro'yu gör. Nerede o şey? Doğru gideceğim.
Oraya elmaslarımı.
Ben gideceğim, saklanacağım buraya. 5, 4, 3. <laughs> Gerzekler. Gerzekler ya. Gerzekler, süper gerzekler.
Tekrar. Lan vurma.
Tamam bak.
Vurma.
Sen de sus.
Çok acıktım.
Ben de acıktım. Birazdan yiyeceğiz. Ama arkadaşlar şimdi bu arkadaşlar çok şanslıyım. Mortis çıkıyor, buraya çıktı. <laughs> Ya bak şimdi gülüyor. Adamın ismine tüküreyim ya. Celebele belle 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 belle. İsmine bak.
Çok iyi.
Süper Mahmut ismi. Cypher. Oğlum tek attım adama resmen.
Adamlar çok güçsüz.
Hayır. Dur ben alacağım ya Jackie. Ya Jackie ya. Ben öldürüyorum bütün adamları. Sen alıyorsun bütün kafaları. Ha? Şöyle. Ya Jackie ya. Ben alacağım onu.
Kaçın. El Primo'lar. El Primo'lar. El Primo'lar.
El Primo ağlama. El Primo ağlama. Ne yapıyorsun El Primo? El Primo ağlama. Hayır ölmemem lazım. Bat Ömer Ali vur lütfen. Ölmemem lazım benim kesinlikle.
Of tamam. Bum bum Mahmut. Dur ya. Bana verin biraz Ömer Ali. Benim 10 olmam lazım. Al bak. Tamam şimdi 10'um, sıkıntı da yok. Bak ne yapacağım? Ulti basacağım. Duvarın içinde kalacağım. İyi. Ya nasıl ya? Ölmemem lazım. Oy El Primo'da ölüyordum biliyor musun?
Geçtin mi orada?
Evet. Ya internet çekmiyor. O çok sıkıntı ya. 19 bin olacağım. 20 bin geliyor. Bak 19 bin olacağım. Sonra 20 bin sonra. Tamam tamam ol. Hadi hazır ver.
Başka bir şey seçeceğim ben.
Tamam iyi diyorsun zaten hep ölüyorsun.
Gel de seçeceğim.
<laughs> O pampuk dedi ya o. Gel dedi değil pampuk dedi.
Ay ben şutu seçseydim. Neyse şutu sonra seçerim.
Arkadaşlar. Ya Gray var iki tane.
Grey.
Karşıda da var gece yaratanı. Süper hız.
Eğer yanıma gelirse bana basın, ben şeyim var. Aksesuarım var.
Gel lan. Bana basın derken.
Yani aksesuarım.
Ömer Ali dur ben alayım, ben alayım. Bütün hepsini ben alayım ki kazanayım. Yani benden kazanın siz. Anladınız mı? Anlamadınız.
Piu.
Ömer Ali alma tamam mı sen? Şu ana kadar 5 olduk biliyor musun? Gel lan. Gray oğlum sen ne haller çeviriyorsun? Ya oraya girmeyecektin. Ne oluyor oğlum? Bismillah. Ya! Öldür!
Ne yaptınız? Dondurdu beni ya.
Ya şeyi öldürün ya. Heh, al yükleri. Ömer Ali.
Hayır, hayır ya.
Kim aldı?
Öldürün onları. Al, al.
Ya hayır. 12 oldu. Gray'i öldürün. Gray'i bir şekilde öldürmemiz lazım.
Gri nerede? Gri nerede?
Saklanmış pislik.
Gri'yi öldürün. Ya.
Ha!
Öldü öldü, tamam tamam, al Ömer Ali. Bana ver birazını ya. Dur şey ölme.
Kaç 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 kaç.
Şey ölme, gel. Gel. Gel ben seni korurum. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ha tamam, aferin. Dur, Frank'le kesti bizi sanki. Ölme Ömer Ali. Ömer Ali al şunları da ölme. Ben seni koruyacağım. Çıkma dışarı, çıkma. Ya ileri gitme.
Sıkma sana.
Ömer Ali'ye bağırıyorum anne ya. Bir doğru düzgün oynamayı bilmiyor. Ömer Ali saklan diyorum, adamların dibine gidiyorsun. Elma.
Yıldız öncüsü benim.
Ne?
Yıldız öncüsü.
Neyi dedin?
Yıldız öncüsü benim.
Tamam, önemli değil. Hadi hazır ver. Ben alayım ki saklanayım. Neden biliyor musun? Ultiyle. Ay kusacağım ya. Vuramıyorlar ya.
Evet.
O yüzden.
Ha.
Ya sen şey seçseydin Gale'u. İterdin adamları.
Neyse bir şey ama sonra geçeceğim.
Çık çık Gale seç. Gale seç.
Ama benim sonra seçelim mi onu?
Yok. Aa, kafam kaşınıyor. <coughs> Öksürmem geldi. Ya oğlum ya.
400
Mo var ya.
tuttu benimki.
Ne yapabilirim?
Mo güçlü mü ki?
Yani. Biraz güçlü.
Güçsüz mü o?
<clears throat> Hocam bu Mo'ya güçsüz diyorum. Hocam Mo'ya küfür etti. Aa bak güçlü işte ya. Sen Mo seçsene.
Şimdi ben
Çok pis kokuyor burası.
Anne yemekte ne var?
Ekmek arası.
ekmek arası yemeyeyim miyim?
Evet.
Ya dur bir dakika Mo.
Annen izin veriyor mu? İstersen önce ona soralım.
Of ya.
Ha?
Anne video çek.
Aa, affedersin. Uf, burası leş gibi kokuyor, ben gidiyorum.
Gel lan Mo. Gel lan Mo. Gel lan Mo. Gel lan Mo. Oy Mo. Ya şey vurdu. Ömer Ali çabuk. Ömer Ali ne yapıyor? Mo'ya vurdum. Şey vurdu ya. Bebek.
Ben... Nerede bana sorar mısın?
Öleceğim öleceğim. Kesinlikle öleceğim şu an. Vur bir tane.
Annen YouTube'u izlemene izin veriyor mu?
Anne hep izliyor.
Açıp sorayım mı?
Ömer Ali vur, Ömer Ali. Ömer Ali. Al işte bu yüzden Gale seç diyorum da.
Seçtim zaten.
Hayır niye öldün?
Uzaklaştıracaktım, adam bir direkt yiyor.
Anneme sor. Annem izin veriyor. Babam da. Biz televizyondan da YouTube seyrediyoruz.
Aha gel lan Mo. Gel lan Mo.
Ya geliyor. Vurma Ömer Ali. Al kaç, al kaç, al kaç, al kaç.
Hayır ya 8 bit. Ya 8 biti öldün. Onda çok fazla elmas var. 8 bit.
Uf. Çok zor öldürmek. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, hayır.
5, 4, 3. Of 8 biti seçtim.
Seçme. 8 bit kötü. Uf, çok sinir ya.
Dönerci oynuyor musun?
Hayır, dönerciyi sildim.
Niye?
Ben dönerci yükleyeceğim. Sonra. Ne? Ne var?
Ya yok bir şey. Bir gizemli hayatındaki bir gibi.
Hadi. Gale'da kal Ömer Ali. Gale güzel. Adamları son anda itersin.
Ben şeyi seçeceğim ben. Stu.
Ya hayır. Sen Gale'le bir de aksesuar basmıyorsun Ömer Ali, istemiyorum.
Stu ile oynuyorum, söz veriyorum.
Ama Ömer Ali Gale seçersen itersin.
Ne görev mi?
Görev sonra 19.000 kupa olayım.
Draco seçsem.
Ya Ömer Ali Gale seç gitsin.
Acıktım.
Ben de. Ayşe ne oynuyorsun? Ayşe ıslık çalma.
Son aşama oynayabilir miyiz?
Mar.
Son aşama oynayabilir miyiz ya da?
Ne? Dur Ömer Ali onu ben alayım. Ya Ömer Ali öldüreceksin bizi. Penny'nin paraları var.
Beni mi?
Evet Penny yok.
Beni para mı vuruyor?
Evet para vuruyor. Öleceğim Ömer Ali, senin yüzünden öleceğim ya. Ömer Ali şarja niye oturuyorsun ya? Şarja oturma. Şarja oturma. Ya Ömer Ali şarjı ver. Ya benim şarjımı niye çıkardın? Anne!
Ne nerede? Ben de yok.
Şarjım nerede?
Ben de değil.
Ama burada değil. Ya verir misin? Bak işte bu yüzden diyorum. Ya Penny. Aa Ömer Ali al. Ölme ölme Ömer Ali ölme. Ömer Ali dur biraz daha ben alayım.
Sudaki Penny'yi öldürürsek tamam diyeceğim.
Öleceksin.
Ya bir ölmesen de düşünüyorum. Ölme. Ya! Ya Ömer Ali ya, bana ver, öleceksin. Haffa go mu? Ömer Ali vur
Kime vurayım?
Groma.
Ya nasıl vurayım? Penny var.
Pat, geliyorum oraya, geliyorum. Vur ya! Ya neden vurmuyorsun? Ya of ya! Ömer Ali biraz doğru düzgün oyna.
De elmas kapmaca çok zor.
Çok sinir.
Evet.
Ya hadi biraz hızlı ver.
Ben Stu seçtim.
Hayır, çıktı.
Ne Stu seçmeyeyim?
Ben çıkmadım vallahi, bağlantı kopmuş.
Stu oynayabilir miyim?
Hayır, gel olsaydı.
Ne lütfen bir kere.
Üf tamam oyna.
Ayıp yani.
Ayşe'si gel. Aa, sen yapınca hiç demiyorsun.
Ne? Ne bu?
Bugün herkes bir kafası gidiyor. 2 saattir geğiriyor ya, ben geğirince çok ayıp diyor.
Ne oldu? Bu ne oyunu?
Ayşe oynayamazsın, yaşından büyük o.
Ben ne oynayamıyorum?
Üf, Ömer dur. Arkadaşlar görüşürüz.